Şimdi şöyle derin bir sessizlik içerisinde sizi iki farklı ülkeye götüreceğim. Bir, Arakan diye bir yer duydunuz mu? Türkiye çok uzak. Ama şu an dünyada Müslümanların en çok zulüm gördüğü yer neresi diye bana sorsanız Arakan diyeceğim. İki defa Arakan'a gittim yardım için. Şimdi orada gördüğüm iki kareyi sizlerle paylaşayım ama hala konuşma ortamı bulamadım. Sevgili gençler, Arakan denilen yer Türkiye'ye uzak. Belki uçakla yedi sekiz saat yol almanız gerekiyor. Çin'e komşu bir ülke var, Myanmar. Onun da bir eyaleti Arakan. Myanmar Budistlerin, darbecilerin, zalimlerin yönettiği bir ülke. Arakan denilen bölgede o ülke içinde bir bölge beş milyon nüfusu vardı. Zulümden dolayı şu an sadece bir buçuk milyon insan kaldı. Yardım için oralara gittik. Arakan mülteci kamplarına gittik. Kamplar Bangladeş sınırında. Arada Naf diye bir nehir var. Korkunç bir nehir. Özgürlüğe, kamplara canlarını kurtarmak için o nehri geçmeleri lazım. Nehirde de birçok insan boğuluyor ya da arkadan sıkan kurşunlarla hayatlarını kaybediyorlar. Kampa kadar gittik. Rehberimiz dedi ki kampa giriş tehlikeli. Ama dedik biz Türkiye'den gelmişiz, mutlaka görmemiz lazım. O zaman kendinize güveniyorsanız şu, şu noktadan giriş yapabilirsiniz. Fakat kendinize dikkat ediniz. Biz de onların sesini dünyaya duyurabilmek için kampa girdik. Aman ya Rabbi, ben dünyada çok kampa gittim, öylesini görmedim. Bosna mülteci kamplarına gitmiştim, Filistin mülteci kamplarına gitmiştim, Afgan mülteci kamplarını görmüştüm, Suriye mülteci kamplarında bulunmuştum. Arakan mülteci kamplarını gibisini görmedim. Gittim, yüz binlerce insan sanki istif edilmiş. Evsiz, yurtsuz, yuvasız, perme perişan. Şöyle baktım, ağaçları yan yana getirmişler, üzerine biraz yaprak atmışlar ama yağışların bol olduğu bir bölge olduğu için barakaların içi çamur ve suyla dolu. Niçin dedim üstüne biraz naylon muşamba atmıyorsunuz da hiç olmazsa bebeler, dedeler, nineler çamurdan kurtulsun. Dönüp bana ne dediler biliyor musunuz? on metre naylon alacak paramız yok ki nereden bulacağız?
Ben anladım, on metre naylon ne büyük bir servet, ne büyük bir nimetmiş. Peki ne yiyip ne içiyorsun, nasıl hayata tutunuyorsunuz? Ağaçlardan topladığımız yapraklar, yerden yolduğumuz otlarla besleniyoruz dediler. Yağmur sularını dinlendirip susuzluğumuzu öyle gideriyoruz. İnsanlığımdan utandım. Biz nasıl Müslümanız ya? Bu acıdan haberimiz bile yok. Bu insanlar dertlerini dünyaya duyuracak ne bir yayın organları var, ne bir sivil toplum kuruluşları var, ne bir liderleri var, hiç kimseleri yok. Ve biz o kamptan dönüp Türkiye'ye gelince rehberimiz bize mesaj attı. Sizden sonra yüz kırk çocuk açlıktan öldü. Değişen bir şey yok. Sadece çocuk ölümlerinde artış var demişti. Oraya kadar gitmişken kameramız, fotoğraf makinamız, en azından bu acılı görüntüyü çekim yapalım, dünya kamuoyuna biz duyuralım. Çekim yapıyoruz. O kamplar içerisindeki sefalet içerisinde geziyoruz. Tam bir barakanın önünde geçiyorum. otuz beş yaşlarında bir anne, dul bir anne, yanında da yedi sekiz yaşlarında bir çocuk gördüm. Anne ile çocuk böyle yapış yapış olmuş. İkisi de bir deri bir kemik. yedi sekiz yaşındaki çocuk annenin kolları altına sığmış, kafa kafaya vermişler. Tam önlerinde geçiyorum, bir şey dikkatimi çekti. Çocuğun elinde kağıt parçası gördüm. Şaşırdım. Bu insanlar burada elbise bulamıyorlar, ekmek bulamıyorlar, ev bulamıyorlar. Bu kağıt da neyin nesidir? Eğildim, baktım. Dikkatle baktım, şunu fark ettim. Cüzden buldukları birkaç sayfa anne çocuğuna Kur'an öğretiyor. İleride büyük bir baraka gördüm. Niçin büyük gittim? Baktım ki mescit, cami yapmışlar, namaz kılıyorlar. Ben mesajımı aldım. Bu insanlar dünyaya ve Müslümanlara şunu söylüyorlar. Biz ekmeksiz yaşayabiliriz, evsiz yaşayabiliriz, elbisesiz yaşayabiliriz ama namazsız ve Kur'ansız yaşayamayız. Bizi Allah'a bağlayan namazımız ve Kur'an'ımız var. Bizi hayata bağlayan namazımız ve Kur'an'ımız var. Eğer biz burada açlıktan ölürsek bunun sorumluluğu dünya Müslümanlarına ait. Ama namazsız ve Kur'ansız ölürsek iki dünyamızı kaybederiz. Düşündüm ya. Türkiye'de biz kilo sorunu yaşıyoruz. Yiyecek şeyler beğenmiyoruz. Ama o insanlar şu bilinçle yaşıyorlar. Açlıktan ölmekle dünyamızı kay- kaybederiz ama namazla ve Kur'an'la yaşarsak iki dünyamızı da belki kazanmış oluruz. Türkiye'de düşündüm, namaz kılma oranı yüzde yirmi beşi bulmuyor. Bu ülkenin yüzde yetmiş beşi namazsız ve Kur'ansız yaşıyor. Şimdi sorum şu: namazsız ve Kur'ansız ölmek mi daha tehlikeli, açlıktan ve donarak ölmek mi daha büyük bir tehlike?
Demin de ifade ettiğim gibi namazsız, Kur'ansız ölürsek iki dünyamızı kaybediyoruz. Ama açlıktan ölürsek, donarak ölürsek, soğuktan ölürsek sadece bu dünyamızı kaybetmiş oluyoruz. Onun için kendimize merhamet edelim, kendimize acıyalım. Sakın namazı kaçırmayalım, namazı terk etmeyelim. Tabii o kampı görünce psikolojim de bozuldu. Her şey alt üst oldu. O demin anlattığım nehrin, Naf Nehrin kıyısına kadar gittik. Yeni gelen bir grubu bize gösterdiler. Bunlar sekiz gündür yoldalar ancak şimdi kampa gelebildiler. Sadece çocuklar ve anneleri gelebilmiş, erkeklerini kesmişler, yakmışlar. Sekiz günde, günde, gündür yollardayız. Dün akşam bu kampa ulaşabildik dediler. Baktım ki perme perişan bir halleri var. Genelde ben de bu gibi yerlere gidince sadece yardım götürmem, çocuklar için hediye, oyuncak, elbise de götürürüm. Yine valizimi oyuncaklarla, hediyelerle doldurmuştum, çocukları sevindirebilirim diye. Valizimi açtım, oyuncakları çıkardım. Basit oyuncaklar. Nedir? İşte böyle plastikten süslü püslü boyalı cilalı oyuncaklar. Çocukların böyle perişanlığını görünce her birine teker teker birer tane oyuncak hediye ettim. Belki yüzleri güler, yüzlerinde bir sevinç, bir mutluluk görebilirim diye. Ben oyuncakları tek tek dağıttım. Bir ara döndüm. Şöyle yetimlerin, yavruların, çocukların yüzüne bir baksam acaba yüzlerinde bir sevinç, mutluluk görebilecek miyim? Döndüm baktım. Keşke gitmeseydim. Keşke görmeseydim. Keşke vermeseydim. Oyuncak verdiğim çocuklar demek ki hayatlarında o güne kadar hiç oyuncak görmemişler. Verdiğim oyuncakları yiyecek bir şey sanmışlar. Açlıktan öyle bir hale gelmişler ki oyuncakları almışlar, ağızlarına çiğniyorlar yutmak için, yemek için. Ama yenilecek, yutulacak bir şey olmadığını anlayınca da tükürmeye başladılar. Oyuncakları toprağın içine atmaya başladılar. Tükürün yavrum dedim, tükürün. Dünyanın vicdansızlığına tükürün. Ümmetin duyarsızlığına tükürün. Biz bu tükürüğü çoktan hak ettik. Çocuklar hiç hayal edebilir misiniz? Dünyada hiç oyuncak görmemiş çocukların olabileceğini. Verdiğim oyuncakları yiyecek sanıp da alıp çiğneyip yemeye çalışacağım. Hiç aklınızın ucundan geçen bende geçmedi. Hiç tahmin edemedim. İnsanlığımdan utandım, kardeşliğimden utandım. Biz nasıl insanız, nasıl biz? Bunlar bizim çocuklarımız, ümmetin çocukları.
Ve hemen telaşla sağa sola koştuk. Mutlaka bunlara yiyecek bir şeyler bulmamız, getirmemiz lazım diye. Aradık taradık. Hani Türkiye'de mısır patlağı olur ya, orada da pirinç patlağı. Pirinçleri patlak haline getirmişler. Poşetlere, ambalajlara, kağıtlara koymuşlar. Biraz bulduk getirdik, çocuklara dağıtacağım ama bir izdiham oldu. Poşetler, paketler, ambalajlar yırtılınca pirinç taneleri toprağın içerisine döküldü. O minik yavruların toprağın içerisinde pirinç tanelerini tek tek nasıl seçtiklerini yemek için nasıl çırpındıklarını gördüm. Tükendim ben. Aynı dünyada, aynı çağda yaşıyoruz. Gözümün önüne ne geldi biliyor musunuz? Biz evlerimizde çocuklarımıza yemek beğendiremezken, elbise beğendiremezken, içecek beğendiremezken, dünyanın diğer ucundaki yavrular, yetimler, yoksullar toz toprağın içerisinde pirinç tanesini seçiyorlar. Ve yine düşündüm. Türkiye'de her gün çöpe giden ekmekle Afrika'nın bilmem kaç ülkesinin açlık sorunu çözülebiliyor. Ve yine düşündüm, istatistiklere baktım. Türkiye'de her üç tabak yemekten birinin çöpe gittiğini biliyor musunuz çocuklar? Ve şimdi düşünüyorum. Yarın mahşer günü Allah'ın huzuruna gittiğimizde bu çocuklarla birlikte Allah'a hesap vereceğiz. Ya toz toprağın içerisinde pirinç tanesini arayan o tozlu, çamurlu parmaklar yakamızdan tutup da bizi Allah'a şikayet ederlerse Allah'a nasıl cevap vereceğiz? Bakınız üç aylardayız. Hayır hasenat aylarındayız. Berat gecesindeyiz. Bunları gündemimize almamız lazım. Yüreğimizin titremesi lazım. Vicdanımızın harekete geçmesi lazım. İnsanlık sınavında sınıfta kalmamak lazım. Kardeşlik sınavını, yetimlik sınavını kaybetmemek lazım diyorum. Yaşınız küçük olarak ben görmüyorum. Harçlığınızı belki paylaşabilirsiniz. Bir simit az yesek, bir çay az içsek ne kaybederiz çocuklar, söyler misiniz ya? Ama bizim o bir simidin, bir çayın parasına muhtaç olan dünyada nice kardeşlerimiz var. Daha gördüklerinin birçoğunu anlatmıyorum çünkü zamanım yok. Mutlaka kampanyalarımız olacak, kermeslerimiz olacak, kumanyalarımız olacak, kumbaralarımızı paylaşacağız. Şu günlerde dua alacağız, dua etmek de yetmiyor. Arakan'ın duasına ihtiyacımız var. Filistin'in duasına, Afrika'nın duasına çokça ihtiyacımız var. Yetimlerin, hastaların, yaşların duasını alırsak Allah tüm zorlukları üstümüzden alacaktır, imtihanımız inşallah kolaylaşacaktır. Bunun için Belki de ben bilmiyorum, çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Ama yetmiyor, dünyayı çokça gezen bir büyüğünüz olarak. Türkiye'li Müslümanlara çok bel bağlamışlar. Çok şeyler bekliyorlar. Sakın gecikmeyin. Mazlumların ahı bize tutarsa iki dünyada da iflah olamayacağımızdan endişe ediyorum. Çünkü dünya Müslümanların, dünya mazlumların umudu Türkiye. Yani sizlersiniz. Vaktim dediğim gibi daraldığı için peki nasıl harekete geçeceğiz? Onunla ilgili de bir anımı anlatıp bitireyim. Sevgili çocuklar, bunu da çok iyi dinleyin. Yapacak o kadar çok işimiz var ki. Bundan on iki yıl kadar önce Almanya'ya bir konferansa gittim. Bir ilde konferansımı verdim. İkinci bir için, konferans için harekete geçtik. Karayolunda seyir halindeyiz. Beni götüren arkadaşlar dediler ki hocam gideceğimiz ikinci ilde sizin kitaplarınızı okumuş, sizinle tanışmak isteyen bir hanımefendi var. Vakit ayırabilir misiniz? Sorularına cevap verir misiniz? İnşallah önce konferansımızı verelim. Gittik, konferansımızı verdik. Hanımlar tarafından bahsedilen bayan çıkıverdi. Görünce şaşırdım. Tekerlekli sandalye üzerinde tüm bedeni felçli, doğuştan spastik özürlü, tekerlekli sandalye üzerinde otuz kırk kilo bir et külçesi. Vücudun hiçbir yere hareket etmiyor. Ben önce başını sağa sola çevirebiliyor sandım ama dikkat ettim de boynunu bile çeviremiyor birinin desteği olmaksızın. Güzelce tesettüre büründürmüşler, alıp salona getirmişler. Yanıma geldi. Hocam dedi, ismim Gülseren Gümüş. Ben doğduğumda bu şekilde doğmuşum. Doktorlar anneme babama demişler ki bu çocuk beş yaşına kadar ya yaşar yaşamaz. Benden önce ablam da aynı hastalıkla dünyaya gelmiş, beş yaşına varmadan ölmüş. Ailem, doktorlarım her gün ölümü bekliyor ama yaşatan Allah yaşatıyor. Yaşım otuza geldi, hala yaşıyorum. Vücudumun hiçbir yeri organı işlevsel değil. Sadece üç parmağımı kullanabiliyorum. O üç parmakla da elime kitap verdiklerinde kitap sayfasını çevirebiliyor, kitap tutabiliyorum. Cep telefonu verdiklerinde cep telefonu kullanabiliyorum. Laptop önüme koyduklarında bilgisayar kullanıyorum. Bunun dışında hayatta hiçbir fonksiyon yok. Acıdım tabii. Ama akabinde döndü bana ne dedi biliyor musunuz Gülseren Hanım? Hocam, Almanya'nın bu şehrinde bir dernek kurdum, derneğin başkanıyım demez mi ya? Sen mi dedim? Evet ben. Derneğin ismi ne dedim? Gül Deste Derneği. Peki ne yapıyorsunuz? Merakla sordum. Hocam, küçük kız çocukları için temel İslami ilim derslerimiz var. Genç kızlarımız için Avrupa şartlarında Genç Müslüman kızların bilinç dersleri var. Yetişkinler için Avrupa'da model İslami aile derneklerimiz eğitimini veriyoruz. Güzel sanatlarla ilgili atölye çalışmalarımız var, meslek edindirme kurslarımız var, haftalık seminerlerimiz, aylık konferanslarımız var. Ben böyle hayretle dinliyorum. Bu işlerin ne kadar zor olduğunu da biliyorum. En son projemiz de şu dedi. Hocam, Almanya'da gittikçe artan bir yaşlılık sorunu var. İnsanlar yaşlanınca ya huzur evlerini terk ediyorlar ya da evlerinde yalnızlığa terk ediyorlar. Çok büyük acılar içerisinde yaşıyorlar. Biz dernek olarak yeni bir proje başlattık. Her aileye bir yaşlı projesi. Şuurlu aileler tespit ediyoruz. Her aileye bir yaşlıyı zimmetliyoruz. Huzur evinde de olsa, kendi evinde yalnız da olsa onlar düzenli ziyaret edilecek, kendilerine kitap okunacak, sohbet edilecek, hastalık anlarında destek verilecek, moral verilecek ve bu şekilde o yaşlar rehabilite edilecek. Bu projemizi Alman medyasının gündemine girdi, haber konusu oldu. Alman Yerel Yönetimler Derneğimizi ziyaret ettiler. Gelip bize dediler ki, Almanya'da yaşlılık sorununa biz devlet olarak çözüm bulamadık. Siz dernek olarak bu işi nasıl çözebildiniz? Yılın ödülünü bize verdiler. Tüm fonlarımızla sizi desteklemeye hazırız dediler. Bunu da söyleyince dayanamadım. Gülseren Hanım'a döndüm, şunu söyledim. Gülseren bacı dedim, ben Türkiye'den geliyorum. Bu işlerin ne kadar zor olduğunu biliyorum. kırk yıllık ömrüm bu işlerde geçti. Dernek vakıf işlerinde. Yardım işlerinde ömrüm geçti. Eğitim işlerinde ömrüm geçti. Ekip ister, kadro ister, disiplin ister, fedakarlık ister, teşkilat ister, finans kaynakları ister. Sen bu kadar işi bu haline nasıl başarıyorsun? Dediğimde döndü bana ne dedi? Hayatım boyunca unutmayacağım şu cümleyi bana söyledi çocuklar. Beni şu an canlı tutan, harekete geçen o cümle. Döndü o kullanabildiği üç parmağını bana gösterdi. Aynen şunu söyledi. Hocam, ben sürekli şunu düşünüyorum. Şu kullanabildiğim üç parmağın hakkını Allah'a nasıl ödeyeceğim? Yarın Rabbimin huzuruna gittiğimde üç parmakla sadece yaptıklarım değil, yapabilecekken yapmadıklarımdan dolayı da Rabbim beni hesaba çekecek. Yarın mahşerde Allah derse, ey kulum, üç parmakla şu işi de yapabilirdin, niçin yapmadın sorusu aklıma geldikçe her gün ne üretebilirim, yeni ne gibi faaliyet gösterebilirim duygusuyla kendimi sorguluyorum. Beni harekete geçiren hesap günü inancı, hesap günü bilinci deyince bittim ya, koptum ya. Nasıl bir yürek, nasıl bir samimiyet, nasıl bir ihlas. İman bu dedim, ihlas bu dedim.
Ve o gün şuna karar verdim gençler. Şayet yürekten engelli değilseniz hiçbir engel sizi engelleyemez. Önemli olan yüreklerinizdeki engelleri atabilmeniz, zihinlerdeki bariyerleri aşabilmenizdir. Ben öyle dalıp gitmişim, tekerlekli sandalye üzerinde Gülseren Gümüş mütevazi haliyle duruyor. Gözümün önünde kim canlandı biliyor musunuz? Filistin'de Şeyh Ahmet Yasin gözümün önüne geldi. O da tekerlekli sandalye üzerinde, o da felçliydi. Yıllarca İsrail zindanlarda bekletmişti ama İsrail'in korkulu rüyası, baş belası kimdi? Tekerlekli sandalyede altmış beş yaşında Şeyh Ahmet Yasin. Felçli bedeniyle İsrail'in yüreğine korku salmıştı. Döndüm Gülseren Hanım'a dedim ki, seni tekerlekli sandalyede felçli haline bu faaliyetlerini, bu cesaretini, bu gayretini görünce Filistin'de Şeyh Ahmet Yasin gözlerimin önüne geldi. Sanki sen Şeyh Ahmet Yasin'in dişi, dişi versiyonusun. Allah bu ümmeti iki tekerlekli sandalyeyle imtihan ediyor. Erkeklerini Şeyh Ahmet Yasin, kadınlarını kızlarını da Gülseren Gümüş'le imtihan ediyor. Yarın ahiret günü Allah'ın mahkemesine, huzuruna gittiğimizde Allah bu iki tekerlekli sandalyeyi tüm kullarına gösterecek. Benim bu iki felçli kulum, benim davam için bu kadar işi başarabilmişken, bu kadar engeli aşabilmişken sizin engeliniz ne idi? Özrünüz, bahaneniz ne idi diye bize soracak olsa hiçbirimizin kendimizi savunacak bir gerekçe bize bırakmadınız dedim. Haksız mıyım? Nasıl kendimizi savunacağız? Bakın Şeyh Ahmet Yasin dedim. Yıllarca İsrail zindanlarda onu cezalandırdı. En son cezaevinden en son çıktığında hastaydı. Çocukları alıp doktora götürdüler. Doktorlar Şeyh Ahmet Yasin'e dediler ki, hastasın, evden dışarı çıkmayacaksın. Alıp eve getirdiler. Sabah ezan okununca Şeyh Ahmet Yasin tekerlekli sandalyesi üzerinde çocuklarına seslendi. Hadi yavrularım kalkın, ezan okunuyor, camiye gideceğiz, cemaatle namaza gideceğiz. Çocukları yalvardılar. Babacığım hastasın, doktorun uyarısını dinledin. Evde cemaat olun, namazımızı evde cemaatle kılalım. Hayır, benim Allah'a sözüm var. Ezan vakti cezaevinde, zindanda değilsem camide olmam lazım. Çocukları mecbur kaldılar. Şeyh Ahmet Yasin'i tekerlekli sandalyeyle alıp sabah namazına gittiler. Sabah namazının çıkışında İsrail'in attığı füzelerle kendisi, iki oğlu, yedi dava arkadaşı ve tekerlekli sandalyesi paramparça oldu.
Özgürlüğüm kısıtlanmamışsa ezan vakti camide olmam lazım. Gülseren Hanım'dan ayrıldım, Türkiye'ye geldim. Ama her Almanya'ya gittiğimde dernekte ziyaret ediyorum. Her gittiğimde yeni bir projeyle karşıma çıkıyor. Subhanallah, ne üretken bir kadın. Bundan yedi yıl kadar önce İstanbul'da bir vakfımız var. Vakıftayım. Telefonum çaldı. Açtım baktım Gülseren Hanım'ın sesi. Hocam İstanbul'dayım, sizi ziyaret etmek istiyorum. Şaşırdım. Kendisinin gelmesine imkan yok. Neredesin, ben seni karşılayayım. Meğer ki yakın bir mesafeye kadar gelivermiş. Gittim karşıladım. Tekerlekli sandalye üzerinde mütevazi bir şekilde oturuyor. Ama yanında ikinci bir bayan var. Onu tanımıyorum. O alıp Türkiye'ye getirmiş. Yanındaki bayan da genç, güçlü, güzel, iri yarı tepe gibi bir hanımefendi. Yanındaki bayan da beni tanıştırdı. Kim biliyor musunuz? Alman bir bayan yeni Müslüman olmuş. Müslüman olduktan sonra Gülseren Hanım'a demiş ki, Allah bana hidayet etti, İslam'ın nimetini nasip etti. Gülseren abla, eğer bu çalışmalarında beni yanına kabul edersen, ömrümün sonuna kadar emrindeyim. Dünyada istediğin yere seni götürüp götürmeye hazırım. Yeter ki Allah yolunda benim de ayaklarım tozlansın. Subhanallah dedim. Ya Rabbi nelere kadirsin. Şu felçli kadın haline bak. Kime hidayet ediyorsun, kimi kimin emrine veriyorsun. Kimi kimin hizmetine hazırlıyorsun. Ama öylesine birbirlerini sevmişler, önemsemişler ki adeta Siyam ikizleri gibi duruyorlar. Yeter ki Allah için yola çık, yol açık. Yola çıkanlar için yol açık ama oturanlar için yol açılmıyor. Tekerlekli sandalyesiyle mikrofonun başına geçiyor, konferansa başlayacak. Konferansa şöyle başlıyor. Lütfen ayağa kalkar mısınız? Tüm salon ayağa kalkıyor. Merak ediyorlar. Almanya'dan gelen bu konuşmacı niçin bizi ayağa kaldırdı? Bir iz- açıklama bekliyorlar, açıklama yok. Oturtuyor ikinci defa. Bir daha lütfen bir daha ayağa kalkar mısınız? Salon isteksiz isteksiz, hadi bir daha kalkalım. Bakalım bu iş nereye varacak? Yine bir açıklama, izah bekliyorlar, açıklama yok. Oturtuyor, yetmedi üçüncü defa. Lütfen bir daha ayağa kalkabilir misiniz? Salonun yarısı hiç kalkmıyor. Diğer yarısı da nereden çattık belaya dercesine, defi bela kabiliğinde. Hadi ele güne ayıp olmasın kalkalım, bu iş nereye varacak? Kalkıyorlar, oturtuyor. Salona dönüp şunu söylüyor.
Değerli arkadaşlar diyor, ben şu felçli bedenimle, tekerlekli sandalyemle ta Almanyalardan yola düştüm, geldim size konferans vermek için. İlk defa ayağa kalkmanızı istediğimde hemen kalkıverdiniz, merak ettiniz ne söyleyecek. İkinci defa ayağa kalkmanızı istediğimde isteksiz isteksiz olsa tekrar kalktınız. Üçüncü defa bir daha kalkmanızı istediğimde salonun yarısından çoğu zaten hiç kalkmadı. Kalkanlar da nereden çattık derdi, o bakışlarla kalktınız. Peki ben size şunu nasıl anlatabilirim? Ayağa kalkabilmenin nasıl bir nimet olduğunu, ayakta durabilmenin Allah'ın nasıl bir ikramı olduğunu, yürüyebilmenin, adım atabilmenin Allah'ın nasıl bir lütfu olduğunu size nasıl... Siz gelin bunu bana sorun ya. Bakınız ben annemden doğduğum günden beri Allah'a yalvarıyorum. Ya Rabbi bir defa olsun ayağa kalkabilecek miyim? Bir defa olsun adım atabilecek miyim? Yürüyebilecek miyim? Bu yaşıma kadar annemin babamın beni götürmediği doktor, götürmediği hoca, götürmediği bitkisel tedavi yöntemleri kalmadı. Ama bu yaşıma kadar bir defa olsun ayağa kalkabilmem mümkün olmadı. Yine ben sürekli Rabbime şöyle yalvarıyorum. Allah'ım ben namazı çok seviyorum. Ancak tekerlekli sandalyem üzerinde, felçli bedenimle, o olduğum yerde nasıl kılınabilecekse o kadar elimde geliyor. Ya Rabbim ben namazı çok seviyorum. Özellikle ayakta namaz kılmanın tadını çok istiyorum. Secdeye gidebilmek için can atıyorum. Ne olur ya Rabbi ölmeden önce bir defa olsun ayakta namaz kılmayı bana nasip edecek misin? Secdeye gidebilmeyi, secdenin sıcaklığını yaşamayı bana nasip edebilecek misin? Bu yaşıma geldim. Hala ayakta namaz kılmanın, secdeye gidebilmenin tadını alamadım. Namaza o kadar düşkünüm ki geceleri rüyamda ayakta namaz kılmanın tadını alabiliyorum. Geceleri rüyamda secdeye gidebilmenin tadını alabiliyorum. Ve dönüp salona şunu söylüyor. Geliniz, kendinize merhamet ediniz, kendinize acıyınız. Gücünüz, kuvvetiniz yerinde iken, imkanınız, sağlığınız yerinde için iken Allah için ayağa kalkınız, Allah için harekete geçiniz. Ben de Gülseren Hanım'ın bıraktığı yerden cümlelerimi toparlıyorum. Sevgili gençler, hayatın baharında olan gençlerim, canlarım, Beden sağlığımız yerinde değil mi? Elhamdülillah. Akıl sağlığımız da yerinde değil mi? Elhamdülillah. Ruh sağlığımız da yerinde değil mi? Elhamdülillah. O zaman gelin biz de kendimize bir iyilik yapalım. Allah yolunda atılan adımlarımız olsun. Allah yolunda tozlanan ayaklarımız olsun. Allah yolunda ağlayan gözlerimiz, gözyaşlarımız olsun. Allah için tükenen nefeslerimiz olsun. Allah için terleyen derimiz olsun. Allah için Allah'ın ayetleriyle titreyen kalbimiz olsun. Allah için zulme karşı itiraz eden cümlelerimiz olsun. Allah için hakkı gören, Allah'ın ayetlerini düzenli okuyan gözlerimiz olsun. Allah için insanlığa adanmış bir ömrümüz olsun, bir hayatımız olsun. Çünkü Allah'a gideceğiz. Size anlattığım bu Gülseren Gümüş var ya, nefes yetmezliğinden vefat etti. Allah rahmet eylesin. Ama inanıyorum şimdi o cennette koşuyordur. Şahitlik ederim yani. Size anlattığım bu felçli beden var ya, üç parmağıyla üç kitap yazdı biliyor musunuz? Şimdi size desem ki Ramazan'da üç kitap okumaya var mısınız? İnşallah. İnşallah. Şimdi, şimdi Almanya'ya gittiğimde Gülseren Hanım'ın derneğinin olduğu sokağa girmek istemiyorum. O kapıya kadar gitmek istemiyorum. Niçin? Felçli bir bedenin yıllarca felçli omuzlarında açık tuttuğu, faaliyet gösterdiği dernek kendisinden sonra yüzlerce, onlarca sağlıklı beden tarafından o derneğin çalışmaları yürütülebildi mi, yürütülemedi mi? Dernek açık mı, kapalı mı? Gidip de kapalı görürsem kaldıramam, sindiremem diye bu acıyı yaşamamak için o sokağa, o kapıya gitmiyorum. Başta bir şey söylemiştim. Bu iş bilgi işi değil, bilek işi değil, para işi değil, beyin işi değil, yürek işi. Yüreğimizi ortaya korsak tüm engelleri inşallah aşarız. Beni sabırla, ilgiyle dinlediği için teşekkür ederim.